Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam edelim. Ve lizalike, burayı tekrar edeceğim. Bundan dolayı hasenun güzel olmuştur veya hasune güzel olmuştur. Vad'u zalike fi mekâne haza. Haza yerine zalikenin kullanılması güzel olmuş. Yani burada demek istiyor ki şurayı şöyle bir yapayım. Allah Teala zalikel kitaptan önce elif lam'ı söylemiştir. Elif lam da kitabın bir parçasıdır. Artık o kitap yani yavaş yavaş söylenmeye başlamıştır. Tamamı söylenmemişse bile bir başlangıç yapılmıştır. Dolayısıyla yakın gibi olmuş. Söz bitmemiştir ama bitmiş gibi olmuş. Başlangıcında elif, lam, mim getirince Cenab-ı Allah bunun başında zalikel kitap, hazel kitap anlamında zalikel kitap denmesi caiz olmuştur. Yani Arapçada bu caizdir demek istiyor. Şurada elleti zekerna tasarrufaha. Tasarruf bir şeyin farklı farklı şekillerde anlatımı ifade edilmesi demek. Tasarrufunu farklı ihtimallerini. Vücuh da manalar, vecihler manasındadır. Bir de yakın kelime bu ikisi yani. Minel maani, manalardan çeşitli vecihlerini, çeşitli vecih mana vecihlerini, çeşitli mana vecihleri konusunda farklı ifadelerle anlatımını zikrettiğimiz elif, lam, mim. Alâ mâ vasafna, yukarıda ortaya koyduğumuz, nitelendirdiğimiz gibi. Cenab-ı Allah zalikel kitaptan önce elif, lam, mim getirince lemma kaddeme kâlel nebihi, peygamberine dedi ki ya Muhammed, ya Muhammedu, ey Muhammed, haza bu, yani zalike yerine haza, haza yerine bu. Bu yani sana söylediğim bu şey elif, lam, mimle ilgili. Ellezî zekertuhu, sana söylediğim bu şey ve beyyentu leke, sana söylediğim ve beyan ettiğim ellezî zekertu ve beyyentu leke.
Sana söylediğim ve açıkladığım dedi, yani telaffuz ettiğim, açığa vurduğum bu şey el kitabı o kitaptır demiş oldu Cenab-ı Allah. Elif lam mim'i getirince başında elif lam mim var ya, artık haza denilebilecek hale geldi. İşte bu durumdan, bundan dolayı zalike'nin haza yerine konulması güzel olmuş. Li'ennehu, çünkü hu, buradaki hu zamiri şandır. Buna zamiri şan diyoruz. Bu zamiri şanların merci'i yoktur. Yani herhangi bir şeye zamir olarak gitmezler. Ennehu Teala demeyiz. Bu Allah'a gitmiyor. Hiçbir yere gitmiyor bu. Halbuki şurada yukarıda bi ennehu celle zikruhu dedik burada mesela. Buradaki hu zamirinin Allah'a ait olduğunu şu celle zikruhu ifadesiyle bir medih cümlesiyle işaret etmiş olduk. Ama buradaki li'ennehu bir götürecek yerimiz yok. Mana vermiyoruz buna. Li'ennehu çünkü uşira bihi. Şu mesela eşare bihi olsaydı, eşare uşire değil de eşare olsaydı, o zaman li'ennehu teala olurdu. Allah işaret etti. Ama şu uşire bihi, bununla buradaki zalike ile işaret edilmiştir. Çünkü ilel haberi, habere işaret edilmiştir. Ama tadammenehu kavluhu elif lam mim. Elif lam mim kavlinin içerdiği habere işaret edilmiştir. Minel maani, manalardan. Ba'da takdil haberu anhu bi elif lam mim. Elif lam mim denmek suretiyle kendisiyle ilgili haber tamamlandıktan sonra, çünkü elif lam mim deyince elif lam mim'i haber vermiş oluyor. Elif lam mim denilmek suretiyle hakkındaki haber tamamlandıktan sonra manalar bakımından elif lam mim'in kapsadıklarından habere zalike ile işaret edilmiştir. لِأَنَّهُ uşire bihi, çünkü bu zalike ile işaret edilmiştir. İlel haberi, o habere ki amma tadammenehu kavluhu elif lam mim. Elif lam mim'in ihtiva ettiği manaya, habere, minel maani, manalardan elif lam mim'in kapsadığı, ihtiva ettiği şeye Ba'de takdi el haberu anhu bi elif lam mim. Elif lam mim denmek suretiyle kendisiyle ilgili haber tamamlandıktan sonra mana olarak elif lam mim'in kapsadığı şeylerden haber vermek için ona bununla işaret edilmiştir. Yani zalike ile işaret edilmiştir. Fesare böylece likurbil haberi anhu fesare likurbil haberi anhu ondan haber yakında verildiği için sare olmuştur. Min takdihi sare likurbil haber anhu min takaddihi öyle diyelim. Likurbil haber anhu min takaddihi tamamlanmasından dolayı onunla ilgili haber yakın olduğu için tamamlanması ile ilgili haber yakın olduğu için fesare kel hadiri, bu bir ara cümle var. Fesare kel hadiril muşaru ileyhi, kendisine işaret edilen hazır gibi olmuş. Hazırda bulunan bir şey gibi olmuş. Fe ahbara, bu sebepten ahbara anhu bizalike, Allah Teala ondan zalike ile haber vermiştir. Lingidaihi, tamamlanıp bittiğinden dolayı ve masirul haber anhu ke haber anil gaybi, ve onunla ilgili haberin geçmesi gaipten haber gibi olmuş. Yani elif lam mim artık o sana söylediğim elif lam mim var ki gibi geçip gittiği için sanki biraz elif lam mim uzağa gitti. Yani bittiği için, geçtiği için uzak gibi olmuş, zalike diye haber vermiş. Ve tercemehul müfessirune, müfessirler onu tefsir ettiler. Terceme, tefsir anlamında burada. Ennehu bimana haza. O haza manasında diye tercüme ettiler. Likurbil haberi anhu, onunla ilgili haber yakın olduğu için. Kendisi uzak, bitti gitti ama haber yakın.
Min inkidaihi, tamamlanmış olmasıyla ilgili haber. El haberu anhu min inkidaihi. Yani tamamlandığı ile ilgili haberin yakın olmasından dolayı. Fekâne kel müşahedil müşaru ileyhi bihâzâ. Ve böylece kendisine haza ile işaret edilen müşahed, görünen bir varlık gibi olmuştur. Varlık gibi olmuştur. Nahvellezi vasafna minel kelamil cari beynen nas fi muhaveratihi. Muhaverelerinde, yani konuşmalarında insanlar arasında cari olan kelam türünden olmak üzere yukarıda vasfettiğimiz, anlattığımız söz gibi. Yukarıda hani dedi ki bir adam bir adama haber verir. Zalike kerraculu yuhaddisur racule el hadise. Bu bir adamın bir adama bir hadisi, bir sözü nakletmesi gibidir. Bu esnada bu sözü duyan hem zalike der o sözle ilgili, hem haza der yine o sözle ilgili. İşte yukarıda insanlar arasındaki konuşmalarda, insanlar arasındaki muhaverelerde cari olan konuşma gibi, anlattığımız konuşma gibi. Ve kema ve nitekim gâle celle zikruhu, zikri şanı yüce olan Cenab-ı Allah buyurmuştur ki vezkür İsmail'e vel Yes'a ve Zelkifl. Kitapta İsmail'den bahset, İsmail'i hatırla. Ve el Yesa'ı hatırla. Zelkifl'i hatırla. Bunlar peygamberler. Ve kullun minel ahyari. Bunların hepsi hayırlı kimselerdendirler. Haza zikrun. Bu bir zikirdir. Bakın burada haza kullandı. Ve haza, bu haza, şurada bu ayette geçen haza, ma fi zalike. Zalike manasındadır. Yani o demektir. O zalike yerine de burada haza kullandı yani. Çünkü o geçti gitti zikir. İza ana bihi haza. Onunla ana hazayı kastettiği zalike manasında. Ma fi zalike iza ana biha haza. Yani onunla haza manasını kastettiği zalike manasındadır bu haza.
Fakat yahtemilu kavluhu celle zikruhu zalikel kitabu. Cenab-ı Allah'ın zalikel kitabu kavli muhtemeldir. Yahtemilu muhtemeldir. En yekune olması maniyen bihi kendisiyle kastedilmiş olması muhtemeldir. Es-suverelleti nezelet kable suretil Bakareti bi Mekke vel Medine. Medine'de ve Mekke'de Bakara suresinden önce nazil olmuş olan surelerin manasının kastedilmiş olması da mümkündür. Bir daha tekrar ediyorum. Fakat yahtemilu muhtemeldir. Kavluhu celle zikruhu Allah Teala'nın şu kavli, yani zalikel kitabu kavlinin en yekune olması muhtemeldir. Yahtemilu en yekune olmaya ihtimali var. Manasına gelir demek. Şu manaya gelme ihtimali var. Maneyen, maniyen bihi onunla kastedilmiş olması ihtimali vardır. Es-suvere ne kastedilmiş? Es-suverelleti nezelet kable suretil Bakareti bi Mekke'te vel Medine. Mekke ve Medine'de Bakara suresinden önce nazil olmuş olan surelerin kastedilmiş olması da muhtemeldir, mümkündür. Yani Cenab-ı Allah zalikel kitabı o kitap derken daha önce nazil olmuş olan o sureler var ya, onlar hiç şüphe olmayan hidayet rehberi olan sureler. Geçip gittiği için, yani nazil olup nüzulü tamamlandığı için artık uzakta kaldı gibi onlara zalike ile işaret etmiş olması da muhtemeldir. Bu da bir ihtimaldir yani. Onlara kitap denmiştir. Çünkü Kur'an'ın parçasına da Kur'an denir, tamamına da Kur'an denir. Onlar henüz tamamlanmamış, Kur'an'ın tamamlanmamış parçaları da olsa onlara o kitap diye işaret etmiş olabilir Cenab-ı Allah. Fekeennehu kâle celle senâuhu. Bakın şu ifadelere dikkat edin. Celle senâuhu, celle zikruhu. Efendim yukarıda bir daha geçmişti. Bunun gibi bir sürü var.
Neyse bulamam. Bir de bir tane daha var şuralarda. Yani bunlar işte şu gâlenin failinin Cenab-ı Allah olduğunu, gâlenin failinin Cenab-ı Allah olduğunu veya zamirin Allah'a ait olduğunu göstermek için gelen ara cümlelerdir. Yani şu cümleler cümle halinde irapta mahalli yoktur. Kendi içinde irabı vardır ama cümle içinde sadece Cenab-ı Allah'a işaret olduğunu göstermek için gelir mesela. Bazen mesela şurada sallallahu aleyhi ve sellem şu cümle Nebiyehu'daki Nebinin Hazreti Peygamber aleyhisselam olduğunu göstermek için burada gelmiş mesela. Şurada şu mesela Celle zikruhu li'ennehu celle zikruhu. Bak şuradaki hu zamirin Allah'a ait olduğunu söylemek için geldi. Buradaki Nebi'nin birçok Nebi var mesela. O Nebi'nin Hazreti Peygamber olduğunu göstermek için geldi bunlar. Bunlar ara cümleler. Şuradaki gâlenin failinin kim dedi? Yani Allah ismi geçmiyor ya. Hüve o dedi. O kim? Celle zikruhu, şanı yüce olan Allah. Şu gâle celle senauhu, methü senası yüksek olan Allah. Şurada mesela nebiyihi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem burada dua cümlesi olarak geldi. Yani bu gibi cümleler ara cümledir. İrab'da mahalli yoktur. Cümle içinde sadece failin kim olduğunu göstermek içindir. Bunlar da cümledir mesela. Celle fiili mazidir. Celle celil oldu, yüce oldu. Senauhu o Allah'ın övgüsü, methü senası yüce oldu. Bakın burada fiil ve fail. Celle zikruhu şanı yüce oldu. Celle zikruhu şanı yüce oldu. Yani bunlar kendi içinde bir cümledir. Ama cümle olarak esas içinde bulunduğu cümlenin bir parçası değildir. Yani irab edilmezler. Evet. Peki ennehu kâle celle senâuhu şanı yüce olan Allah sanki linebihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aleyhisselama Muhammed aleyhisselama diyor ki ya Muhammedu ey Muhammed alem i'lem bil ki ennema tadammenethu suverel Kur'anilleti kad enzeltuha ileyke sana indirmiş olduğum bu kitabın surelerinden Surelerinden bunun ihtiva ettiği, bu kitabın ihtiva ettiği şeyler huvel, bu ennenin haberi geliyor. Huvel kitabullezî lâ raybe fîh. Kendisinde şüphe olmayan o kitap. Sana indirmiş olduğum kitabın surelerinden bu kitabın tazammun etmiş, kapsamış olduğu sureler kendisinde şüphe olmayan bir kitaptırlar. Ey Muhammed bunu bil. Sümme tercemehu. Sonra tercüme ettiler, yani tefsir ettiler. El müfessirune, müfessirler onu tefsir ettiler, açıkladılar. Bi enne diye şöyle açıkladılar. Enne mana zalike, bu zalikenin anlamı hazel kitabu şeklindedir. Bu kitap anlamında. O zalike haza. İz çünkü kânet tilke suverülleti nezelet kable suretil Bakarati, Bakara suresinden önce nazil olmuş olan bu sureler min cümleti cemii kitabina hazellezi enzelehullahu azze ve celle ala nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz, sondan başa doğru gelelim, Muhammed Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabımızın hepsinin cümlesindendir, hepsinin içindendir. Bakara suresinden önce indirilmiş olan bu sureler. Çünkü bu sureler çünkü kânettir tilke süveru, bu sureler elleti nezelet kable suretil Bakarati, Bakara suresinden önce inmiş olan bu surelerdir. Çünkü min cümleti cemii kitabina haza, bu kitabımızın topunun cümlesindendir. Tamamının içindendir. Bu kitabın cümle içindendir. Allah'ın peygamberine indirdiği bu kitabın içindendir. Peygamberimize indirdiği bu kitabın içindendir. Ve kânet te'vilul evvelu, buralardaki birinci tevil evla, daha tercihe şayandır. Bima kâlehul müfessirûne, Şu sebeple ki müfessirlerin lienne zalike ezharu maani kavlihim ellezî kâlû fî zâlike. Bu konuda söylemiş oldukları sözlerinin manalarından en açığı odur. Lienne zalike, çünkü o görüş ezharu maani kavlihim, sözlerinin manalarının en açık olanlarındandır. Bu hususta söyledikleri veya zalike konusunda söyledikleri sözlerinin anlamlarından en açık olanları. Ve kâle ba'luhu ve kad kâle ba'duhum, bazı alimlerde demişlerdir ki zalikel kitabu, bu kitap, yani bihi, bununla kastediyor Cenab-ı Allah et-Tevrate vel İncil'e. Bak bu görüş var yani eskiden nadir bir görüş bu. Bu Tevrat ve İncil demişlerdir. Ve izâ veccehe te'vilu zâlike ilâ hâzel veçhi, izâ vuccihe te'vilu zâlike ilâ hâzel veçhi, eğer zalikenin yorumu bu yoruma yönlendirilirse, bu şekilde yorumlanırsa felâ me'ûnete fîhî, bunun hiçbir yardımcısı yok. Alâ müteevvilihi kezalike. Bu şekilde yorumlayan için bu konuda hiçbir yardımcı delil yok. لِأَنَّ zâlike, çünkü bu durumda zalike yekûnu hîne izin bu durumda zalike çünkü olur. İhbaren an gaibin ala sıhhatin. Gaib sahih olarak gaib üzere haber verme olmuş olur. Burada da söz uzayıp gidiyor ama biz bu kadar sözü uzatmıyoruz. Bu kadarıyla yetiniyoruz. Yani burada Taberi'nin tefsirleri devam ediyor, gidiyor. Evet, son olarak burada ne demiş oldu? Şöyle bir toparlayacak olursak, yani buradaki zalikenin haza manasında olduğunu müfessirler söylediler. Buna Arap dilinden örnekler verdiler. Niçin böyle söylendiğine dair çeşitli açıklamalar yaptılar ve Kur'an'a işaret olduğunu söylemek istediler, söylemiş oldular. Evet, bu kadarıyla iktifa edelim. Bu haftalık bir bakıma blok ders yapmış gibi olduk.
Evet. Evet arkadaşlar, daha önce de söyledim. Bu videolarınızı benim YouTube kanalıma yükledim. Onun linklerini de şeyde verdim, Erudem'de verdim. Oradan girerek bu derslerimizi oradan tekrar takip edebilirsiniz. Önümüzdeki ders İbn Kesir'den inşallah devam edecek.